Bir gün Beşiktaş'la Fenerbahçe kapışıyorlar yine. Bir onlar yükleniyor, bir onlar derken. Tam Fenerbahçe'nin hücum yaptığı sırada Çengel Hüseyin bir kapıyor topu defansta. Atıyor direkt şeye, Şükrü Gülesin'e. O da nasıl efsane biliyor musun? Pozisyonda yani Rafet beline sarılıyor. Yine durdurulamıyor o derece bir oyuncu. Topu alıyor Şükrü Gülesin. Lokomotif gibi basa basa geçiyor. İşte kaleciyle karşı karşıya, kalede de efsane var. Cihat Arman. Yani iki futbol efsanesi karşı karşıya kalmış. Öyle düşün. Şükrü'nün çekeceği şutu kurtarmak için pozisyonu alıyor Cihat Arman. Birden doğrularak bırakıyor abi pozisyonu. Şükrü Gülesin'e geçti artık geçti tarzında bir hareket yapıyor. <laughs> Ve gülerek bir şeyler söylüyor. Şükrü Gülesin de Cihat öyle durunca bir anda hani topu kalenin üstünden bilerek hani vurursun ya böyle. Offside bayrağı kalkar topu vurursun. Öyle bir vuruyor. Takım arkadaşları falan şey yapıyor çünkü Şükrü Gülesin deliriyor. Yani zapt etmeseler hakem öldürecek neredeyse. Avazı çıktığı kadar bağırıyor Şükrü Gülesin. Ne faul yok, ne offside'ı, faul yok, offside yok hoca falan. Hakem diyor ki şaşkına dönmüş. Ya ben düdük çalmadım ki diyor. Şimdi bunu duyan Şükrü Gülesin'in başından aşağı kaynar sular dökülüyor ve Cihat Arman'ın <laughs> oyununa geldiğini anlıyor. Çünkü Cihat Arman o pozisyonda şey yapıyormuş. Hiç başa vurma, hakem düdük çaldı artık falan filan diye yalan söylemiş abi Şükrü Gülesin'e. Şükrü tabii bir süre sonra o tansiyon nabız zor dengelenince diyor ki kaptan düdüğü değil gittik seni dinledik bak ne hale geldik. Bir golden olduk helal olsun bizi iyi kandırdın <laughs> diyor. Ege Görgün'den öğrendim de hani bugün olsa var ya böyle bir hikaye. Bizim Semih Durası'ya anlatıyorum, diyor ki abi şimdi de diyor adam geçenlerin derbisi. Cevap bu hikaye. Yani ne demek işte ligin en fazla adam geçen 3 takımından ikisiymiş. Fenerbahçe ile Beşiktaş. Yerleşik defanslar için korkulu rüyalar demek olacak diyor işte. Sürekli mücadele, çalım denemesi, faulle durdurmalar, kartlar göreceğiz. Bir takım geride yerleştim dediği anda rakip geride paslar yapmayacak. Birebir bulan çalıma gidip adam geçmeye çalışacak. Bunu yaparak alan yaratmaya çalışacak. Bunun hayali bile maçın harika geçeceğini gösteriyor bize diyor. <laughs> Peki dedim. O yüzden bu sefer hikaye anlatmayacağım. Devrin adamı olup ben de verilere kafa yoracağım. Yani Kurtlar Vadisi'ndeki Ömer Baba gibi <laughs> olmayacağım. Gündemin farkındayım. O dizide en gıcık olduğum karakterdi çünkü. Ulan Elif ölmüş, Memati adamları kesip kesip getirmiş, Erhan kolunu kaybetmiş. Ne olacak bu işler diyor. Bir gün kurbağa dereden geçerken <laughs> lan yani
Bana biraz borç verebilir misin Ömer Baba?
Birinin bir köpeği varmış. Ağa köpeğini çok sever, özenle besler, büyütürmüş.
yapma abi yapma. Neyse siz de derbi tahmininizi alta yazın ama spor yorumcusu gibi yazın ne olur. Hani biz de okurken sizden bir şeyler öğrenelim. Sonra da 5 dakikada anlatalım bakalım ne olur bu derbi. Hadi bakalım.
Güzel insanlar. Önce ev sahibi. Fenerbahçeli kime sorsam şu an aklında tek bir şey vardır. O da rekorları alt üst eden, işte Alex'le beraber tek sezonda en çok gol atan Valencia oynayacak mı oynamayacak mı? Derbi yetişiyor diye okudum, bilmiyorum. İlk 11 başlar başlamaz bilmiyorum ama bizim bildiğimiz bir şey varsa adam 6 ay oynamayacak diye haber çıkar. Sonra <laughs> diğer hafta çıkıp görevini yapar. Valencia böyle bir adam. Diğer merak edilen konu derbi planı. Jesus ne yapacak? Biliyorsunuz bu sezon derbilerde, büyük maçlarda rakibe göre şekillendirildi oyunu Jesus'un. Temkinli olmak ön plandaydı ki bu sezon ne çektiyse de bundan çekti Fenerbahçe. Büyük maçların tamamında üçlüye dönüldü, gol bulunamadı. Kendi kendine bozdu yani bir nevi. Halbuki her zamanki taktikle ne bileyim dörtlüyle çıkılsa hücumda işi çözecekti belki. Beşiktaş maçına da her zamanki sistemle çıkması beklentim. Yine önce savunma deyip önden eksilirse çok zor bir maç daha bekleyecek Fenerbahçe'yi. Hatta kaynak da verelim. Sports Dijital'de Sinan Yılmaz var. Fenerbahçe'nin üçlü dörtlü sistemlerindeki şut sayılarını, pozisyon verme sayılarını anlatmış. Fark devasa. Üçlüyle çıktığında Fenerbahçe çok daha zayıf hücum ediyor. Üstüne savunmada performansı da gelişmiyor. Dörtlüde neyse üçlüde de aynı savunma performansı. Daha az şut çektirip daha az gol görmeyi ama yok öyle bir şey. Hücumda ise üçlü çıktığında verim çok daha düşük. O zaman üçlüye geçmenin ne anlamı var diye soruyoruz. En temelde geride alan vermeyen sağlam yerleşim için yaparsın bu tercihi. O yüzden Fenerbahçe'nin hücumdan eksilmeyip en iyi yaptığı şeyi, üretimi geliştirmeye odaklaması lazım. Hatta geliştirmesin, sadece yansıtsın, o bile yeter. Tabii hücum demişken sakatlıkları da anlatmak lazım. Çok eksik var. Valencia döner süreyi alır dedik ama King sakat, Batshuayi sakat. Kimi kullanacaksın ileride? Ya Serdar Dursun ya Joao Pedro. Ben bazı adamların gol şansı olduğunu düşünürüm. O gol şansı Serdar Dursun'da var gibi, ihtiyaç olduğunda hep iş yapmış oyunculardan bir tanesidir. Ama doğru yerde, doğru zamanda serbest vuruş mu kazandırır, kendi gider kafayı mı vurur falan. O anlamda biraz daha değerli gibi gelir bana. Üstelik derbi maçı. Yani ekstra motivasyon falan hikayeleri de oluyordur. Beşiktaş'a bakacak olursak 11 maç 8 galibiyet. Şenol Hoca ile son dönemde bir form var. Bu tip maçlar aynı zamanda da gözdağıdır rakiplere. Hani Beşiktaş Kadıköy'den şimdi galibiyetle dönse hem Fenerbahçe'ye yakınlaşmış olacak, hem ikinci sıra için iddialarla gelecek, hem de gelecek sezonun kadrosu iyice şekillendirecek bir havası var yani. Şenol Güneş olsam hani maç önü derim. Yani derim çıkıp kalitenizi gösterin. Seneye bu takımda şampiyonluk yarışında olabileceğinizi belli edin bana, ispat edin derim. Çünkü büyük fırsattı. Bunlar bir tarafa, <laughs> diğer tarafa ben Aboubakar'ı koyuyorum müsaadenizle. Acayip formda. Hani şey demeyeceğim, son 3 maç 4 gol. Hani son İstanbul maçıydı değil mi? Ayak içi ceza sahası dışına şöyle tak köşeye. Hani maç sonu taraftarla etkileşime giriyor. Derbi modunu açmıştır o zaten de şöyle bir şey de var. Aboubakar takımdaşlık demek.
Bir de şeyi çok konuşurduk biz arkadaşlarla kafede otururken. Bir ara Fenerbahçe'ye çıktı ya adı. Dedik ki Fenerbahçe gelirse şampiyonluk yarışı el değiştirir. O kadar keskin bir oyuncu. O nedenle hani 11'lere de geçelim yavaştan ama bu arada üçlü çıkmasını beklemiyorum. Yine söyleyeyim yani 4-2-4 gibi gözüken 4-1-3-2 ile çıkar. Üçlüye dönmez diye düşünüyorum. Fenerbahçe için söylüyorum. Kalede Altay, Ferdi solda, Szalai Samet stoperde, sağda Osayi, Arao Zayis, işte solda Rossi, sağda Emre Mor, forvette Valencia, Serdar Dursun yazdık biz. Şimdi Arda'yı söylemedik, İsmail'i söylemedik. Haklısınız. Hoca ne çıkarır hani bilmiyorum, çok fazla yazamadık yani. Bu bizim tahminimiz. Serdar'ı da biraz fantezi olsun diye zaten ekledik. Pedro'yu başlatırsa zaten şaşırmayız. İsmail Zayis yapmak bence daha mantıklı. Hani ilk yarıda skor almak için. İkinci yarı daha tempoyu düşürebilirsin. Arao'yu sonra oyunu alabilirsin falan filan. Geride kalan maçlarda şunu gördük çünkü. Üçlü çıkıp Arao'yu da koyunca 5 defans artı Arao'yla hani 6 tane bekleyen adama dönüşüyor olmak top rakipteyken özellikle bu Fenerbahçe için biraz fazla. Onun yerine son seviye maçındaki gibi hani İsmail'i koysan, İsmail derine o kadar inmediğinden hani geride o kadar belki yerleşmiş olmayabilir. İsmail Arao yapmıştı Alanya maçında biliyorsunuz. Hani dörtlü çıkıldığı için ama yine Arao'yu kullanabilir. Ha, Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan ne? Alanyaspor ikinci yarısı. Fenerbahçe'nin aradığı şey o. Net bir şekilde gördük. Çıkıp çatır çatır oynamak. Yani skora odaklanmak. Aksi halde baltalanıyorsun. Tamam, Beşiktaş son dönemin formda takımlarından ama savunma hattını da sayı sonrası ben çok beğenmiyorum. Bu Omar Colley biraz hataya yatkın gibi geldi. Hadi Beşiktaş'ın 11'ini de verelim. Sonrasında karşılaştıralım. Önemli bir eksik yok. Tayyip belirsiz gibi ama yetişeceği söyleniyor. Yetişemezse Sayıs oynar zaten. Kalede Mert, Masuaku solda, stoperde Omar Colley, Tayyip, sağ bekte Onur, hani orta sahada Salih, Jetson, Amir, solda Cenk, Ghezzal, forvette Aboubakar. Hani yedekten de Redmond var, Maxim var, Tayfur var. Fenerbahçe yedeklerinde de işte kullanılabilecek Arda gibi, İrfan gibi isimler var. Hani dedik ya Omar hataya yatkın diye. Fenerbahçe o yüzden skor üretmeye odaklı çıkıp bekli stoper arasını Omar üstünden kullanabilir. Buralarda çünkü Rossi, Valencia koşu uzmanı insanlar. Olay biraz saha yerleşimlerinde bitiyor. Fenerbahçe önde yerleşip seken topları alarak baskıyı arttırmaya çalışacağında Şenol Güneş ne yapacak? Geçiş uzmanlığını yapacak Jetson üzerinden. Amir diye bir gerçek var mesela Beşiktaş'ta. Gösterişsiz, işini çok iyi yapan görev adamı. O da Gedson'u da daha rahat oynatıyor. Çok önemli. Fenerbahçe'nin rakip alana yerleşmesi eğer ataklar istediği gibi değerlendiremezse bu sefer Beşiktaş'ın istediği şeye dönüşebilir. Niye? Cenk var, Aboubakar var. Geride pas yap desen yapmaz. Dikine giderler, gol ararlar, gol de atarlar. Ghezzal var. Konuyu noktalar yani Ghezzal.
Oynadığı zaman Beşiktaş başka oynuyor. Net. Hani bunu tekniğe taktiğe çok böyle yorumlamaya gerek yok. O nedenle güzel bir maç bizi bekliyor. Yani delicilik, hücum oyuncuların kalitesi biraz daha bizi maça odaklıyor. Mesela Emre Mor, hiç konuşmadık ama reçeteyi veriyorum. İlk yarım saatte topla tüfekle saldırsın Fenerbahçe. Hani Emre Mor'u oynatsın mesela. Biz başka bir 11 söyledik ama inanılmaz iş yapabilir. Çünkü Beşiktaş'ın da muhteşem bir savunması yok. Fenerbahçe'nin de yok. Hani iç saha avantajı olduğu için öyle söyledim. İlk düdükle beraber saldırır Fenerbahçe diye. Emre'ye ayak uydurmak için Arda da hadi demiyorum. Yine Arda'yı yedek bıraktık ama orta saha önlemli daha temkinli hücum olsun diye söyledik. Emre'yi bir yazmak lazım delici üreticilerden. Alanya maçına girdikten sonra bayağı da zorladı. Fenerbahçe'nin ihtiyacını da karşıladı. Bir nokta Zayt'sa, yani Zayt oynarsa onun en iyi yaptığı işlere ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Özellikle yay çevresinden o sızmaları harika yapıyor. Şut şansı da bir şekilde geliyor ona. O işi de iyi yapıyor. Beşiktaş savunmasını hani hücumcular sağa sola çekip yerleşimlerini bozduğu anda Zayt'ın o bölgeyi kullanması iş yapabilir. Maçın kritik isimlerinden. Eşleşmelere ne dersin? Bek eşleşmeleri inanılmaz. Solda Ferdi Onur Bulut. Osayi Masuaku diğer tarafta. Osayi Masuaku müthiş bir fiziksel çarpışma olabilir. Hani Ferdi ile Onur da tabii üstünlük kurmaya çalışırlar. Ben Onur'u çok beğeniyorum. Beşiktaşlı kardeşlerim, arkadaşlarım da çok beğendiklerini söylüyorlar. Daha başında olmasına rağmen onu da söylemiş olalım. Bu eşleşme güzel. Beşiktaş için de bir senaryo söyleyelim. Fenerbahçe için söyledik, eksik kalmasın. Fenerbahçe uzun topları kullanıyor ya. Szalai ile işte. Szalai'nin uzun topu döndü Beşiktaş savunmasından. Amir'in ya da Salih'in önünde kaldı. Böyle ok gibi ileri fırlayacaksın abi. Tamam. Kim onlar? Hangi liste fırlıyor? Jetson, Cenk, Aboubakar, Ghezzal koşmaz. Sahayı böyle inceler, tarar. Zeki işler peşinde olur. Zehri verir baba.
Abi 5 dakika dedin 10 dakika oldu ya.
Hemen bitiriyorum. Tamam, haklısın. Haklısın. Jesus olsam gösteriye dönüştürürüm maçı. Onu söyleyeyim. Galatasaray'da gözdağı verme maçına çıkarım. Hani Jesus bu arada kenarda yok ama hani takıma geçirmiştir diye düşünüyorum. Biraz onu şova dökerim. Şenol Güneş tarafında anlattım zaten. Sezonun en kritik maçlarından biri Beşiktaşlı futbolcular için de. Biz 11'leri kafamızdan bir şeyler düşündük. Hamleleri, maçı kafamızda oynadık. Güzel bir maç olacak. Temennimiz klasik olsun. Hakem değil, futbolun güzellikleri konuşulsun. Saha içi konuşulsun. Bize de güzel bir hikaye versin. Biz de maçtan sonra onu değerlendirmiş olalım. Tamam, bitiriyorum.